Ordu Melet Irmağı'na sözde mahmuz yapma işi. Bu işten bir şey anlamadım ama şu gördüğünüz dağ yükseklik olduğu gibi çöp. Hilmi Güler yönetimi bu çöpü, bu çöp dağını buradan boşaltmadığı müddetçe, başka yere taşımadığı müddetçe risk her zaman var. Burayı bu kadar yaptıklarına göre muhtemelen burayı kendi adamlarına, AKP yandaşlarına iş çıksın diye ihaleye verecekler. Eminim buna. Yani yurttaşların işi gücü boş bir yer gördüklerinde orayı doldurmak. Şimdi bakın, park ve bahçe yapıyoruz diyorlar ya. Yalan. İnanmıyorum. Çünkü inandırıcı değiller. Bir müddet sonra parkın içine kafe lazım, yok yönetim birimi lazım, bilmem ne diyerek buranın gereğini yapacaklar.
Hoşça kalın.